Bu hafta on Kasım. Zaman bir milletin kalbinde ölümsüzleşmiş bir lideri yeniden anma zamanı. Gözleriniz gökyüzüne çevriliyken yıldızların diliyle Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz sevgiyle ve saygıyla. Çünkü bazı ışıklar hiç sönmez, tıpkı güneş gibi, Atatürk gibi. Sevgili terazi burçları, on Kasım haftasına başlarken Merkür Retro ile başlıyoruz. dokuz Kasım'da Retro'ya başlayacak, yirmi dokuz Kasım'a kadar da devam edecek. Bu da terazi burçlarının üçüncü evinde oluyor anlamına geliyor. Tabii ki üçüncü ev kardeşler, kuzenler, yakın çevre, e, iletişim konuları, belgeler, bunlarla ilgili yaşanabilecek aksiliklere karşı dikkatli olmak lazım. Özellikle kardeşleriniz, komşularınızla olan ilişkileriniz ve buradaki iletişim diliniz, söylemlerinize dikkat etmeniz gerekebilir. Eskiden aldığınız eğitimlerin üzerinden geçebilirsiniz. Web sitenizi, sosyal medyanızı yenileyebilirsiniz. Kardeşler, yakın çevre, sözleşmeler, kısa yolculuklar gündeme gelebilir. Elektronik cihazlar bozulabilir. Bunlara karşı dikkatli olmakta fayda var. Yeni imzalar, yeni sözleşmeler yerine eski sözleşmeleri revize etmek doğrudur. Jüpiter Retrosu on iki Kasım'da başlayacak. on Mart iki bin yirmi altıya kadar onuncu evinizde kariyer alanınızda devam edecek ve kariyer statü alanıdır burası. Mesleki yönünüzle ilgili geçmiş kararları yeniden gözden geçirebilirsiniz. Yavaşlama, biraz içsel vizyon oluşturma zamanı diyebiliriz terazi burçları için. Ee, toplum önündeki görünürlüğümüz, içsel liderliğimiz, e, sözlerin e, gücü bu e, zaman dilinde çok e, zaman dilinde çok önemli olacak. Çünkü Merkür Retrosu e, üçüncü evde başlayıp ikinci eve kadar ilerleyecek. Çünkü Akrep Burcu'nda da bulunacak. İkinci ev para konuları, finans konularına vurgu yapacak. Özellikle e, bir e, cümle ilişkilerde, para konularında, finansal alanlarda yön değiştirebilir. Merkür Mars'la kavuşacak. Üçüncü evinizde geçmişteki yanlış anlaşılmalar veya iletişim veya seslerin yükselmesi, kardeşler arasında, komşular, kuzenler arasında yanlış anlaşılmalar ön plana çıkabilir. Özellikle böyle zamanlarda dinlemeden cevap verme, sözün iyileştirici gücünü doğru kullan diyebilirim bu alanda. E tabii ki retrolar e, bize içsel anlamda kendi içimize dönme zamanlarını da gösterir. Hatalarımızı, yanlışlarımızı, eksiklerimizi gösterir. Buralarda karar alınabilir. Geçmişte yapmış olduğumuz bir proje vardır. Bu projeyi düzeltmek isteyebiliriz veya tamamlamak isteyebiliriz. Özellikle kısa seyahatler, yolculuklar çok aktif olabilir böyle zamanlarda. İşte sosyal medya, Instagram, Facebook, bu alanlarda önemli yol kat edebilirsiniz. Aynı zamanda elektrik, elektronik cihazlarınız, işte üçüncü ev olduğu için trafikle alakalı konular, araçlarınızla ilgili gündemler, belki bunlarla ilgili ödenmesi gereken paralar, bunlar gündeme gelebilir. Buralarda dikkatli olmakta fayda var diyebilirim.
Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.